Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Demirci, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karıştırdığımız bir takım kavramlar üzerinde duracağım. Biliyorum ki dil bilgisiyle ilgili bazı kavramlar sizin için sıkıntı. Hoş yeri geldikçe ben bunları anlattım ama böyle bir son tekrar olsun diye eski videolarımda göreceksiniz mutlaka. Aslında hepsinden bahsettim. Ama şöyle bir son tekrar olsun diye hadi hep beraber bir daha bakalım. Sözcük türleri deyince ne gelecekti aklımıza? Sözcüğün yapısı deyince ne gelecekti aklımıza? Peki ya cümlenin yapısı derse ne gelecekti aklımıza? Bu kavramlar karışıyor mu? O zaman bu videoya dikkat edin. Sözcüğün görevi işlevi, fiilimsi, eylemsi kavramı, kurallı birleşik fiil deyince ne anlamalıyım? Hal ekleri neler? Yardımcı fiil dediğimiz ne? Ek fiil dediğimiz ne? Bütün bu kavramların üzerinden şöyle bir son bir tekrar babında geçelim istiyorum. Hadi beraber geçelim. Şimdi sözcük türleri deyince aklımıza ne gelecek? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiil gelecek. ÖSYM özellikle bunların diğer adları üzerinde de durur. Yani siz bunların diğer adlarını, daha doğrusu Türkçelerini de bilmek zorundasınız. İsim, ad, sıfat, ön ad, zamir, adım, zarf, belirtme işi yaptığı için belirteç, edat, ilgeç, bağlaç ve ünlem zaten Türkçe, fiil, eylem. Peki ya size ad soylu sözcük derse aklınıza ne gelecekti? Şu kısım gelecek, fiil dışında kalanların hepsine ad soylu sözcük diyeceğiz. Tamam mı? Sözcüğün yapısı derse aklımıza ne gelecekti peki? Basit, türemiş ve birleşik gelecekti. Biliyorsunuz bu da yapım ekinin varlığına ya da yokluğuna bağlıydı mevzumuz. Cümlenin yapısı deyince peki, bakın sözcüğün yapısı ayrı, cümlenin yapısı ayrı. Cümlenin yapısı deyince de basit, birleşik, sıralı ve bağlı gelecek aklınıza arkadaşlar. Sonra sözcüğün görevi ya da işlevi diyorsa, acaba soru bizden ne demek istiyor, soru bizden ne istiyor? Bir kere yine sözcük türleridir istediği. Genellikle görev ya da işlev sözcüğü, soy kökündeki yine bizi sözcük türlerine götürür. Yani siz yine isim mi, sıfat mı, zarf mı falan diye bakacaksınız. Atıyorum aşağıda altı çizili sözcüğün görevi ya da işlevi diğerlerinden farklıdır dedi. İşte 4 tanesi zamirdir, bir tanesi sıfattır gibi bakarsınız. Bunlar birbiri arasında böyle karışabilen sözcük türleri, onları karıştırarak size verebilir. Olmadı, sözcük türlerinden yapamadınız, o zaman öge bakıyorsunuz. İşte altı çizili sözcüklerin hepsi öznedir, bir tanesi nesnedir belki. Dolayısıyla siz o farkı görmelisiniz. O halde sözcüğün görevi ya da işlevi diyorsa önce sözcük türlerine, olmazsa ögelere bakıyoruz. Fiilimsi ya da eylemsi kavramı Bizden ne istiyordu? Yine ayrıntılı olarak daha önceki videolarımda bulacaksınız. Lütfen bir bakın. Ama isim fiil, sıfat fiil, zarf fiildir eylemsi, fiilimsi kavramını karşılayan. Bir de bunların bir diğer adları, Türkçeleri de var. Özellikle Türkçelerini de sorabiliyor. Dolayısıyla onları da bilmek zorundasınız. İsim fiil, ad eylem ya da Türk Dil Kurumu'nun sayfasını açın bakın, eylemlik diye de geçer. Tutar bu isimle size sorabilir. Sonra ha bu nedir acaba, eylemlik ne ola ki demeyin, söylüyorum. Sıfat fiil ortaç, zarf fiil ulaç ya da bağ eylem, bağ fiil arkadaşlar. Kavramları lütfen iyi öğrenin, adlarını karıştırmayın. Türkçelerini de öğrenin, çok önemli. Peki kurallı birleşik fiilin içerisinde bazı kavramlar vardı, bazı sözcükler vardı. Bunlar neydi? Mesela tezlik deyince ne anlamalıyım? Yeterlik, yaklaşma, sürerlik. Neydi tezlik fiilimiz? İvermek, yeterlik, ebilmek, yaklaşma, e yazmak ve sürerlik, e kalmak, e gelmek, e durmaktı. Yine ayrıntılı hepsini daha önceki videolarımda bulabilirsiniz. Ama benim sizden istediğim bunları birbirine karıştırmayın. Yani atıyorum ÖSYM'nin genel tavrı nedir dil bilgisi konusunda? Paragrafı veriyor, size içinde aratıyor. Şıklarda dedi ki yeterlik fiili. Hayda, yeterlik hangisiydi diye düşünme. Yeterlik vermek miydi? Hayır. Yeterlik neydi? E yazmak mıydı? Hayır. Yeterlik ebilmek. Yani hangi fiili, hangi kavramın karşıladığını bilmek zorundasınız. İşte konuşuvermek, yapabilirim, düşe yazmak, öle yazmak, uyuyakalmak, süre gelmek, gide durmak. Bakın bunlar hep bizim kurallı birleşik fiillerimiz. Hangi kavram hangi fiili karşılıyor lütfen karıştırmayın. Bir de burada size hep uyarım olur bu. Ben kendi öğrencilerimi de sürekli bu konuda uyarıyorum. Yeterlik fiilinin olumsuzunu sorar arkadaşlar. Onu görmek biraz zordur. Yeterlik fiilinin olumsuzu hemen şuraya yazıyorum. Mesela yapabilirim, yapamam. Arkadaşlar şu A bize kopya verecek. Ebilmenin olumsuzu olduğunu gösterecek. Lütfen şöyle bir şey gördüğünüzde buna basit ya da türemiş demeyin. Bu birleşik bir sözcüktür ve ÖSYM'nin en hain sorularında yer alabilir. Yukarıda size birleşik sözcük aratır. Siz ararsınız ki işte ne bileyim hiçbir, bugün, pazartesi falan gibi gerçekten birleşmiş iki sözcük ararsınız. Ama o size bunu sorar. Lütfen yeterliğin olumsuzuna dikkat ediniz. Buna da tabii ki de birleşik diyeceksiniz. Hemen olumlusuna çevirebilirsiniz. Yapamam, yapabilirim. Yapmam, yaparım.
Öyle düşünürseniz aradaki farkı daha iyi görürsünüz. Hal eki ya da diğer adıyla durum ekleri deyince aklımıza ne gelecek? Bunların da adını bilmek zorundasınız. Arkadaşlar size i hali demeyecek tabii ki. E hali demeyecek. Bunların adını yazacak şıklara. Siz hangisi olduğunu hatırlamak zorundasınız. Belirtme hali i, yönelme hali ya da diğer adıyla yaklaşma hali e. Hemen bir şey dikkatinizi çeksin. Yaklaşma birleşik fiili de var. Yaklaşma hal eki de var. Karıştırmayın. Yaklaşma hal ekimiz e. Bulunma ya da kalma hal ekimiz d, da. İcabında t, ta benzeşmeye girerse. Efendim ayrılma ya da çıkma hal ekimiz den, dan ya da yine benzeşmeye girdiği takdirde ten, tan diye de karşımıza çıkabilir. Peki yardımcı fiil, yardımcı eylem diye bir kavram çıkarsa karşıma ne düşüneceğim? Tek başına kullanılamayan, yanındaki isimle birlikte varlığını sürdürebilen fiilleri düşüneceğim. Etmek, eylemek, olmak, kılmak gibi. Rica etmek, bunlar ayrı yazılabiliyordu. Bitişik de yazılabiliyordu. Rica etmek, teşekkür etmek, memnun olmak, efendime söyleyeyim, bunun gibi ayrı yazılanları da var. Terk etmek, arz etmek gibi. Bitişik yazılanları da vardı hatırlayın. Reddetmek, affetmek, hissetmek, gasp etmek, darp etmek gibi bitişik ya da ayrı yazılarak bunlar yardımcı fiillik yapıyorlardı yanındaki isimle birleşerek. Yardımcı fiil kavramı da bu. Peki ya ek fiil derse sakın karıştırma. Ek fiil ayrı bir şey, yardımcı fiil ayrı bir şey. Ek fiil diyorsa ya da ek eylem diyorsa aklınıza imek fiili gelsin. Ben sizi daha önceki videoların birinde tanıştırmıştım. İ fiiliyle, imek fiiliyle. Buna imek fiili de denilebilir. Genellikle idiymiş ise ile birlikte kullanılır. Oradaki i ek eylemdir. Ama o i'nin yani ek eylemin ortaya çıkmadığı durumlar vardı. Lütfen bakınız ek fiil, ek eylem videoma. Ve son olarak ÖSYM'nin hep sorduğu şeylerden biri Türkçedeki tek dönüşlük zamirini sorar. Der ki şıklara dönüşlük zamiri ne arayacaksın? Sadece bir sözcük. Ne o? Kendi. Başka yok. Türkçede başka dönüşlük zamiri yok arkadaşlar. Bir de bir hatırlatma daha. En, daha, pek. Bunlar gördüğünüz her yerde %100 zarf. Şöyle dil bilgisiyle ilgili genel bir çerçeve çizmek istedim size. Umarım faydalı olmuştur. Ben bu kavramların birbirine karıştığını çok gördüm kendi öğrencilerimde. Dolayısıyla ekran başındakiler ya da telefonun karşısındakiler, sizler de bu kavramları karıştırmayınız diye uyarmak isterim. Hemen bir ekran fotosu alın, bunları zihninize yapıştırın. Sınavda çıktığında da lütfen hangi kavramın ne demek istediğini Şu tabloya bakaraktan fotoğrafik zekanızı da kullanarak düşünün bakalım. Burcu Hoca bunu bize anlatmıştı diyeceksiniz. Dil bilgisiyle ilgili böyle bir toparlama dersi yapmak istedim. Online. Hepinize TYT'de şimdiden başarılar diliyorum. Şunu unutmayın, siz çok değerlisiniz ve değerinizi tek bir sınav belirlemez. Ama maalesef ki önünüzde bunlarla sınanacağınız bir sınav var. Çok çok başarılar diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla umarım bu sınavı atlatın. Önünüzde parlak, güzel bir gelecek var. Hepinize mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.